Smile and Learn.
Merhaba, bugün ne öğreneceğiz biliyor musun? Mevsimleri öğreneceğiz. Hazır mısın? Bir yılda dört mevsim var. Çok güzel kokuyor. İlkbahar mevsimi, ilkbaharda her yerde çiçek vardır. İlkbahar. Of, yazdayız. Yazın hava sıcaktır ve denize gideriz ya da havuzda yüzeriz. Yaz. Çok çok güzel. Mevsim sonbahar. Sonbaharda ağaçlardan yapraklar yere düşer. Sonbahar. Mevsimlerden kış. Kışın hava çok soğuktur. Kışın sıkı giyinmeyi unutma. Kış. Mevsimler. Tekrar et benden sonra. İlkbahar. Yaz. Sonbahar. Kış. Aferin. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.
Tek bir videoda ne kadar da çok şey öğrendik. Daha birçok videomuz olduğunu biliyor muydun? Ne kadar çok şey öğrenebileceğinizi bir hayal edin. Aynı anda hem eğlenmek hem de öğrenmek için Smile and Learn eğitim kanalına abone olun.